Merhaba sevgili arkadaşlar. beş Aralık tarihinde on üç derecede İkizler Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. İkizler etkisinden dolayı değişken zamanlarda hissettirecek kendisini, enerjisini, ama ana konusu Merkür'ün de yöneticisi olduğu için zihnimiz, düşüncelerimiz, sözlü anlaşmalarımız, çevresel iletişimlerimiz, ticaret gibi konular, sosyal medya ile alakalı konular gündemimizde olacak. Ama bu sefer güzel bir açıdan ele alacağız bu konuları. Çünkü destekleyici iki güzel gezegen var. Jüpiter'den büyüme getiren, bolluk, bereket getiren, genişleme getiren bir etki. Yani düşündüğümüz, aldığımız kararları büyütebileceğimiz, devamını getirebileceğimiz ve şanslı etkilerle harmanlayabileceğimiz bir etki alanı olacak. Bu alanla ilgili aynı zamanda şifalandırıcı, iletişimi şifalandırıcı bir şekilde kullanmak, affedici bir şekilde e, sözleşmeler, anlaşmalar içerisinde olmak. E, burada Merkür de zaten retrodan çıktı, gölge etkileri de hala devam ettiği için gölge etkilerinde e, temsil ettiği konular, yani geçmişte hala kapatılmamış olan konularla alakalı şifalanma, iletişime de bu şifalanmanın yansıması gibi konular gündeme gelebilir. E, aynı zamanda finansal konularla, maddi ve ruhsal konularla alakalı da büyüme, e, bereketlenme, şifalanma gibi destekleyici açılar yansıyacaktır bize. Bununla birlikte Satürn'den de, yani sorumluluk almak, otoriteyle, baba gibi figürlerle, alacağımız sorumluluklarla ve kararlılık konularıyla alakalı da çok güzel destekleyici bir açı var. Bu da demek oluyor ki düşündüğümüz fikirlerimizi, aklımıza gelen fikirleri dile getirdiğimiz, aklımıza gelen her ne varsa, finansal konular olabilir, duygusal konular olabilir. Bunların yazılı bir şekilde anlaşmalara da güzel yansıyacağı, sözlü anlaşmalara da güzel yansıyacağı, otoriteden destek alabileceğimiz hareketlendi. Ben güzel şeyler söyleyince kedim de mutlu oldu galiba. Otoriteden destek alabileceğimiz, yazılı anlaşmalarda destek alabileceğimiz ve düşündüğümüz şeylerin kalıcı olacağı, hayatımızda hem kalıcı olacağı hem de büyüme getireceği bir enerji alanı mevcut olacak. Bununla beraber e, dikkat edilmesi gereken de bir nokta var. Burada e, Güneş, Venüs ve e, Mars etkisi Yay burcunda, yoğun bir şekilde Yay burcunda. Yay burcunun konuları da özgürlükle alakalı, felsefeyle alakalı, inançla alakalı, seyahat etmekle, uzun yolculuklarla alakalıdır. Biraz yalnızlıkla da alakalıdır. Bu alanlarda bolca seyahat etmek isteyeceğiz. Enerjimizi dışarıya akıtmak, dışarıya yansıtmak isteyeceğiz. Olaylara pozitif yaklaşacağız. İnançlarımızı belki de enerjimize yansıtacağız. Yeniden gündeme getireceğimiz bir süreç olacaktır. Ama burada dikkat edilmesi gereken konu e, spor yaparken ya da seyahat ederken Satürn'den kare geliyor Mars'ınıza.
E, genel hepimizin Mars'ına geliyor transit bir etki olduğu için. Mars enerji akışı demektir. E, gücünü kullanmak demektir. Gücünü nasıl kullanacağınla alakalıdır. Satürn de kontrolcülükle alakalıdır, kararlılıkla alakalıdır ve sorumluluklarla alakalıdır. Bir yandan çok fazla gezmek, seyahat etmek isterken bir yandan sorumluluklarınızın bunun önüne geçtiğini hissedebilirsiniz. E, ya da e, baba figürü ya da otorite figürü gibi konuların çalışma hayatınızdaki ağır sorumlulukların bu e, alanda sizi sıkıştırması, önünüze engeller çıkartması ya da e, zamanınızı e, enerjinizle orantılı kullanamama gibi durumlar e, gerçekleşebilir. Bu alanda kendi enerjinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Aynı zamanda da e, kaza açıları olduğu için bu Satürn ve Mars karesi kazalara karşı dikkatli olmanız da gerekiyor. E, kazalara dikkatli olun. Özellikle spor yaparken ve seyahat halindeyken dikkatli olmanız gerekiyor. Bu uyarıda bulunmak istedim. Ve e, Merkür'ün Uranüs karşıtlığı var. Düşüncelerinizi ani bir şekilde dile getirmek şok etkisi yaratabilir. Ya da size karşı hala Merkür'ün Uranüs etkisi e, size karşı dile getirilen düşüncelerin sizde şok etkisi yaratmasına sebep olabilir. Bu açı zaten e, retro etkisinde de vardı. Hala devam ediyor. Uzaklaşmaya başladı şu anda aslında. Ama bu dolunay içerisinde de var. Bununla birlikte başka bir etki daha var mı? Venüs ile Plüton arasında güzel bir açı var. Keyif aldığımız konularda güçlü destekler, dönüştürücü geçi, destekler hissedeceğiz. Bu e, kolektife duyulan sevgi, e, sevginin kolektif yansıması, bütünsel yansıması, e, dönüştürücü bir etkiyle birlikte karşımıza çıkması anlamına geliyor. Aynı zamanda e, teknolojik alanda da keyif alarak, yenilikçi bazı e, keyif alarak hareket ettiğimiz e, bazı yenilikçi gündemler karşımıza çıkabilir. E, Uranüs etkisine dikkat edelim. Mars etkisine dikkat edelim. Onun dışında çok güzel anlaşmalar gündeme gelecek. Bunu çok iyi değerlendirmenizi umuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sen nereden geldin buraya?